Amerika Birleşik Devletleri'nin göçmenleri takip etmek için dev bir dijital veri tabanı kurmaya hazırlandığı iddia edildi. Peki böyle bir veri tabanı hepimizi neden ilgilendiriyor? İsveçli moda devi H and M, gerçek modellerin yerine onların yapay zeka ile oluşturulmuş dijital kopyalarını kullanmaya başladı. Peki bu tüketiciler ve moda dünyası için ne anlama geliyor? Teknoloji devi Meta'nın Instagram ve WhatsApp'ı elden çıkarma ihtimalinin avantaj ve dezavantajları neler olabilir? Teknoloji dünyasına ilişkin bu üç soruyu senin için yanıtladık. Hazırsan başlıyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nde Hükümet Verimliliği Dairesi'nin, yani kısa ismiyle DOGE'un göçmenleri izlemek ve takip etmek için dev bir veri tabanı üzerinde çalıştığı iddia ediliyor. Plan, birbirleriyle bilgi paylaşmayan farklı kurumlardan verileri toplayıp bunları ülkenin İç Güvenlik Bakanlığı bünyesinde birleştirmek. Ancak fikre herkes sıcak bakmıyor. Demokrat Partili bir kongre üyesi iddialar sonrası bu dev veri havuzuna yönelik acil bir güvenlik soruşturması çağrısında bulundu. Peki bu gelişme A B D'de yaşamayan bizleri neden ilgilendiriyor? Bu durum hükümetlerin veri toplama şekline dair bir örnek olabilir mi? Hamle sadece A B D'deki göçmen izleme sistemiyle ilgili değil. Hükümetlerin bireyler hakkında nasıl veri topladığı ve bu verileri nasıl kullandığı ile ilgili. Tartışmanın merkezinde dolandırıcılık ve gereksiz devlet harcamalarıyla mücadele etmek üzere A B D'de kurulan Hükümet Verimliliği Dairesi yer alıyor. Başkan Trump ikinci dönemine başladığı gün bu daireyi kurdu. Kurum kısa sürede dikkatleri üzerine çekti. Bunun nedeni ise perde arkasında Elon Musk'ın süreci yönettiği iddialarıydı. Musk, kurumdaki görevini azaltıp Mayıs iki bin yirmi beş itibarıyla Tesla'ya odaklanacağını duyurdu. Yine de Doge ve Musk'ın ekibi arkalarında büyük bir belirsizlik ve tartışma bıraktı. Neden mi? Çünkü hala kimse kurum çalışanlarının hangi verilere eriştiğini veya bu verilerle tam olarak ne yaptığını bilmiyor. Doge bugüne kadar birçok büyük A B D kurumunun verilerine erişim sağladı. Bunlar arasında vergilerden sorumlu olan Gelir İdaresi, Sosyal Güvenlik Kurumu, Adalet Bakanlığı ve Çalışma Bakanlığı bulunuyor. Bu kurumların her birinin son derece hassas kişisel bilgiler içeren dev veri tabanları var. Normalde bu veriler güvenlik gerekçesiyle ayrı ve bağımsız sunucularda tutuluyor. Bu da sistemin güvenliğini sağlayan temel bir ilke. Peki Doge neden bu verileri tek bir sistem altında toplamak istiyor? Bu tür merkezi bir veri tabanı her şeyi kökten değiştirebilir. Hassas bilgilere anında erişim, daha az denetim ve daha az kontrol olması demek. Bu da ciddi bir değişim anlamına geliyor. Donald Trump seçim kampanyasında A B D'deki kayıtsız göçmen sayısını önemli oranda azaltmak gibi iddialı bir vaatte bulundu. Bunun hem ulusal güvenliği güçlendireceğini hem de Amerikalılar için daha fazla istihdam yaratacağını iddia etti. iki bin yirmi iki itibariyle Amerika Birleşik Devletleri'nde yaklaşık on bir milyon kayıt dışı göçmen olduğu tahmin ediliyor. Birçoğu tarım, inşaat gibi kritik sektörlerde çalışıyor ve çoğu kişinin bilmediği bir detay var. Bu insanların önemli bir kısmı geçerli bir sosyal güvenlik numarası olmasa bile vergilerini ödüyor. İşte DOGE'un fırsat olarak gördüğü nokta da burası. Kurumlar arası veriler birleştirildiğinde resmi belgeleri olmayan kişileri tespit etmek çok daha kolay hale geliyor. Mesela vergi beyanı var ama ona ait geçerli bir sosyal güvenlik numarası yok mu? Bu kişiler DOGE için açık hedef demek. Bekleyen veya reddedilen göçmenlik başvuruları mı? DOGE için sorun değil. Sadece İç Güvenlik Bakanlığı'na bağlı Göçmenlik ve Vatandaşlık Hizmetleri veri tabanına erişmeleri yeterli. Ama konu bununla sınırlı değil. Bu sisteme biyometrik veriler ve I P adresleri de eklenirse kişilerin konumları tespit edilebilir. Yani ülke içinde neredeyse her yerde anlık takip mümkün hale gelebilir. Ayrıca bu ana veri tabanı sadece resmi belgeleri olmayan göçmenleri tespit etmek için değil, onları gerçek zamanlı olarak bulmak ve sınır dışı etmek için de güçlü bir araca dönüşebilir. Elbette her ülkenin düzensiz göçü izleyip yönetebileceği bir sisteme ihtiyacı var. Ama her şeyi gören, her yere erişebilen dev bir veri sistemi kurmak herkes için ciddi risklerin kapısını aralayabilir. Peki riskler neler? Devletlerin veri tabanlarını genellikle ayrı tutmasının basit bir nedeni var. O da güvenlik. Böylece bir sistem hacklenecek olursa hasar sınırlı kalır ve kontrol altına alınabilir. Ama ya her şeyin toplandığı tek bir ana veri tabanı olursa sistemin bir kez ele geçirilmesi durumunda tüm veriler riske girer. Söz konusu olan şey Amerika Birleşik Devletleri'ne ait onlarca kurumdan toplanmış son derece hassas ve kişisel bilgiler. Bu bilgiler normalde birbirlerinden özellikle ayrı tutulmuşlardır. Çünkü bu veriler yanlış ellere düştüğü durumda sonuçlar yıkıcı olabilir. Siber suçlular bu bilgileri kullanarak bireyleri hedef alabilir, kimlik bilgilerini çalabilir, hatta sistemin bazı bölümlerini devre dışı bırakabilir. Bu durum aynı zamanda ulusal güvenliği tehdit eden bir risktir. Bu kadar büyük çaplı bir veri sisteminde hatalar kaçınılmazdır. Yanlış yazılmış bir isim, eşleşmeyen bir dosya ya da haksız yere işaretlenmiş bir profil. Bunların her biri bir insanın hayatını alt üst edebilir. Ve o veri havuzu bir kez oluşturulduğunda konu artık sadece düzensiz göçmenleri takiple sınırlı kalmayabilir. Sistem belgesi olmayan göçmenleri, dini toplulukları, protestocuları, gazetecileri ve muhalifleri, yani hükümetin rahatsız edici bulduğu herkesi izlemek için kullanılabilir. Başlangıçta iyi niyetle tasarlansa bile böyle bir sistem çok kolay bir şekilde gözetim, baskı ve sindirme aracı haline getirilebilir. Kural basittir. Bir sistem kurulduğunda birisi onu mutlaka kullanacaktır. Uzmanların uyarısı da tam da bu. Kamuoyuna ulusal güvenliği güçlendirecek bir adım olarak sunulsa da bu sistemler sivil özgürlükleri tehdit eden bir araca dönüşebilir. Yani bu sadece bir veri meselesi değil, iktidarın kullanımı ile ilgili bir durum. Bu konuda sen ne düşünüyorsun? Yorumlarda bizimle paylaş.
Hazırsan ikinci konumuza geçiyoruz. H and M yapay zekaya büyük yatırım yapıyor ve bunun bir parçası olarak modellerinin dijital kopyalarını oluşturuyor. Moda platformu The Business of Fashion bu yapay zeka modellerine ait görselleri yayınladı ve açık söylemek gerekirse onları gerçeğinden ayırt etmek oldukça zor. Peki bu modeller neden yaratıldı? Reklamlar ve tanıtım videoları için mi? H and M bu alanda ilk değil. Levi's ve Mango gibi diğer markalar da daha önce yapay zeka ile üretilmiş modelleri kullanmayı denedi ama sert tepkilerle karşılaştılar. Hadi gelin modellerin dijital kopyalarının nasıl geliştirildiğine bir bakalım. H and M'in yöntemi gerçek insan modellerle başlıyor. Farklı açılardan, farklı ışık koşullarında, hatta hareket halindeyken modellerin binlerce fotoğrafı çekiliyor. Bu fotoğraflar modelin hiper gerçekçi dijital bir versiyonunu oluşturmak için kullanılıyor. Sonrasındaysa H and M bu dijital modeli istenilen kıyafeti giymiş bir şekilde her zaman kullanabiliyor. Bazı diğer markalarsa tamamen yapay zeka kullanıyor. Gerçek bir insan yok. Sadece bir ürün görseli yüklüyorsunuz, bir model ve arka plan seçiyorsunuz. Teknoloji geri kalanını hallediyor. Bu yöntem hızlı, düşük maliyetli ve ikna edici görünüyor. Moda reklamlarını bilgisayarda birkaç klikle yapmak mümkün hale geliyor. Bazıları bunun sektörde olumlu yönde bir ilerleme olduğunu düşünüyor. Peki avantajlar neler? İlk avantajı tanıdıklık hissi yaratması. Bu yöntemi kullanarak sanal modelleri vücut tipi, ten rengi, yaş gibi faktörler de dahil belirli bir hedef kitleye hitap edecek şekilde özelleştirmek mümkün. Bu da şu anlama geliyor. Gerçekten sizin gibi görünen birinin üzerinde kıyafetleri görebilirsiniz.
A I models have tremendous potential to really talk to the consumer in a very specific and, and persuasive way, because they can look very similar to themselves, uh, the, the consumer themselves, or, um, or a family member, a trusted friend.
Üretken yapay zeka modelleri çok daha özgül ve ikna edici bir şekilde tüketiciye ulaşma imkanı sağlıyor. Çünkü onlar tıpkı tüketicinin bir akrabası veya güvenilir bir arkadaşı gibi görünüyorlar.
İkinci avantajı kolaylık. Bu kopyalar insan modelleri için yararlı olabilir. Modeller böylece daha az çalışabilirler, daha az seyahat edebilirler ve dijital ikizleri sayesinde hala para kazanabilirler. Peki faydalar bunlarken neden hala tartışma var? Burada konuya ilişkin bazı endişeler devreye giriyor. Mesela yapay zeka şirketleri çeşitliliği teşvik ettiklerini söylüyor. Harika bir şey gibi görünüyor, değil mi? Ancak kimileri buna karşı çıkıyor ve diyorlar ki gerçekten çeşitliliğe önem veriyorsanız neden gerçek ve farklı görünen modelleri işe almıyorsunuz? Buna bir örnek verelim. Mesela sanatçı Cameron James Wilson, Shuda adlı siyahi bir model yarattı. Onu büyük markalara ve moda dergilerine tanıttı. Ancak tartışmalı nokta şu ki Wilson beyaz bir adam ve birçok kişi Shuda'nın yaratılmasını ve ticarileştirilmesini sömürü olarak görüyor. Ve etik soruların ötesinde bir başka büyük sorun daha var, o da güven. Yani neyin gerçek olduğunu nasıl bileceğiz?
I think very soon, if not right now, we, we as consumers feel really frustrated because we're not sure that that, that image, that video, that, uh, recording of, of a voice, it's, it's actually authentic.
Kanımca çok yakında, hatta belki de şu anda bile biz tüketiciler ciddi bir güvensizlik hissediyoruz. Çünkü gördüğümüz bir görüntünün, bir videonun ya da bir ses kaydının gerçekten otantik olup olmadığından emin değiliz. Gerçekle sahtesi arasındaki farkı anlamak en azından sıradan bir tüketici için neredeyse imkansız hale geldi.
It's almost um, impossible to discern what, what is real and what is fake, uh, at least for the average consumer.
H and M yapay zeka ile üretilmiş tüm içerikleri açık şekilde etiketleyeceklerini söylüyor. Atılan bu adım doğru. Ancak hadi gerçekçi olalım. Özellikle sosyal medyada bu tür etiketleri standartlaştırma çabaları şu ana kadar pek işe yaramadı. Ve işin bir diğer yanında telif hakları ve rıza gibi çok daha büyük sorunlar bulunuyor. Bazı yapay zeka modelleri internette bulunan gerçek yüzler ve gerçek vücutlar kullanılarak eğitiliyor. Peki bu insanlar bunun için izin verdi mi? Herhangi bir ödeme aldılar mı? Yanıt çoğu zaman hayır. Peki diyelim ki bir model dijital bir kopyasının oluşturulmasına onay verdi. Bu dijital kopyanın sahibi kim olacak? Model mi, marka mı, yoksa onu oluşturan teknoloji şirketi mi? Gördüğünüz gibi sınırları çizmek kolay değil. Şimdi biz H and M'e geri dönelim. Şirket sorumlu davranıyor mu? H and M bu soruya evet yanıtını veriyor. Şirketin açıklamalarına göre modeller dijital kopyalarında sahibi olacak. Hatta bu dijital kopyalarını diğer markaların kullanımına da sunabilecekler. Çalışan hakları savunucusu Model Alliance bu hakların yasal olarak güvence altına alınması durumunda bunun iyi bir başlangıç olduğu görüşünde. Hatta New York eyaleti dijital kopyaları düzenleyen ve modellerin haklarını koruyan yeni bir yasayı onayladı bile. Yine de endişeler sürüyor. Modellerin yapay zeka aracılığıyla çalıştırılması durumunda peki ya stilistler, makyaj sanatçıları ve set tasarımcılarına ne olacak? Sen yapay zeka ile oluşturulmuş modeller hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlara yaz. Ve son konumuz, A B D'deki rekabet kurumu Meta'ya dava açtı. Sebep Meta'nın piyasada haksız rekabete neden olduğu ve tekelleştiği iddiası. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri Federal Ticaret Komisyonu Meta'nın Instagram ve WhatsApp'ı elden çıkarmasını istiyor. Peki bu bizim için ne anlama geliyor? Meta gerçekten bölünürse ne olur? Federal Ticaret Komisyonu aslında bu davayı ilk olarak iki bin yirmide mahkemeye taşıdı. O dönemde hakim davayı reddetti. Ancak yeni kanıtlar nedeniyle dosya tekrar açıldı. Nisan ayında dava resmen başladı ve Meta C E O'su Mark Zuckerberg mahkemede ifade verdi.
Federal Ticaret Komisyonu, Meta'nın iki bin on ikide Instagram'ı ve iki bin on dörtte de WhatsApp'ı rakip olmaktan çıkarmak amacıyla satın aldığını iddia ediyor.
Buna kanıt olarak Zuckerberg'ün e-postaları gösteriliyor. Zuckerberg bu mesajlarda Instagram ve WhatsApp'in Facebook'un üstünlüğü için bir tehdit olarak gördüğünü açıkça yazıyor. Davanın ilk gününde Zuckerberg Instagram'ı kamera özellikleri Facebook'unkinden daha iyi olduğu için satın aldıklarını itiraf etti. Meta iddiaların hukuki açıdan zayıf olduğunu söylüyor ve bir tekel olmadığı konusunda ısrar ediyor. Şirkete göre piyasada bolca rekabet var. Ancak
The way that the F T C defines competition is different from the way that Meta defines it.
F T C olayı çok daha dar bir çerçevede ele alıyor.
The F T C is defining it more narrowly so that basically only a few companies like Snapchat are considered rivals.
Onlara göre Meta'nın gerçek rakipleri Snapchat gibi birkaç şirket. Ancak Meta, YouTube, TikTok, hatta Apple'ın iMessage'ını bile kendine rakip olarak gösteriyor.
Meta is saying that their rivals include YouTube, and TikTok and even Apple's iMessage.
Dava haftalarca sürebilir. Meta'nın gerçekte rekabet yasalarını çiğneyip çiğnemediği konusundaki kararı hakim verecek. Peki teknolojinin tekelleşmesi seni neden ilgilendiriyor? İşte dört sebep. Birincisi, tekelleşme piyasada daha kötü ürünler olmasına neden olur. Piyasada rekabet yoksa iyi olmak için çaba sarf etmeye de gerek yoktur. Uzmanlar Meta'nın Instagram ve WhatsApp'ı satın almasından sonra platformların daha kötü bir hal aldığı görüşünde. Şirket karını arttırmak için Instagram'a daha fazla reklam özelliği getirirken gizlilik ayarlarını da gevşetti. Elbette Meta bu görüşlere katılmıyor ve hatta bu satın almaların kullanıcı deneyimini iyileştirdiğini söylüyor. İkinci olarak tekelleşmeler veri gizliliği konusunda da risk taşır. Meta seninle ilgili çok fazla veri topluyor ve bu verileri platformlar arasında paylaşıyor. Uygulamalar arasında senkronize edilen bu verilerle seninle ilgili ayrıntılı bir profil oluşturuluyor. Üçüncüsü, tekelleşmeler kamuoyu oluşumunu kontrol etmeye imkan sağlıyor. Sosyal medya artık milyonlarca kişinin haberleri takip ettiği bir yer ve bu platformların kontrolünün tek bir şirkette olması neyin görünür, neyin görünür olmayacağı üzerinde büyük bir etki yaratıyor. Yani konu sadece algoritmalarla ilgili değil. İddialara göre Meta, Donald Trump'a yakın olabilmek için haber doğrulama sistemini durdurdu ve içerik denetimini gevşetti. Bu da yanlış bilginin ve nefret söyleminin yayılmasına zemin hazırladı. Meta, tekelci davrandığı konusunda suçlu bulunursa şirkete ne olacağına hakim karar verecek.
This is a really important trial for Meta and also um, for the tech industry as a whole.
Bu yalnızca Meta için değil, tüm teknoloji sektörü için çok önemli.
It really will test how much the F T C will uh, go up against big tech companies that have come to dominate our lives.
Dava, hayatlarımızı domine eden büyük teknoloji şirketlerine karşı ne kadar ileri gidileceğini test edecek.
Peki Meta bölünürse ne olur? Federal Ticaret Komisyonu davayı kazanırsa Meta, Instagram ve WhatsApp'ı satmak zorunda kalabilir. Bu da piyasada daha fazla rekabet ve yenilik demek. Uygulamalar tekrar bağımsız şekilde gelişebilir ve kendi özgün güçlü yönlerine odaklanabilir. Mesela WhatsApp güvenli mesajlaşma konusunda ilerleme sağlayabilir. Instagram sadece TikTok tarzı Reel'lar yerine farklı görsel hikaye anlatım şekilleri geliştirmeye kaynak ayırabilir. Ancak şirketin bölünmesinin bazı dezavantajları olabilir. Mesela artık platform girişleri birbirleriyle senkronize edilemez ya da platformlar arasında içerik paylaşımı kolay olmaz. Ve arkadaşlarınla bağlantıda kalabilmek için muhtemelen ayrı profiller oluşturman gerekebilir. Şimdi bunları dezavantaj olarak değerlendirecek olursak kendimize şu soruyu sorabiliriz. Rekabetin oluşturduğu faydalar tek ve büyük bir sistemin sağladığı kolaylığın önüne geçer mi? Benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kal.